dört beş yayınları otuzlu T Y T Kimya Denemeleri iki bin yirmi dört basım deneme on dokuz ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıdaki yaygın adları verilen bileşiklerden hangisinin bir molekülündeki atom sayısı en fazladır? Dolayısıyla bu yaygın adların kimyasal formülünü bilmemiz bizim tarafımızdan isteniyor. Tuz ruhu hidroklorik asit, atom sayısı bir hidrojen bir klordan ikidir. Su H iki O üç, atom sayısı bir molekülünde üçtür. Kezzap nitrik asit H N O üç, üç oksijen bir azot bir hidrojenden dolayı atom sayısı beş. Zaç yağı sülfürik asit H iki S O dört, dört, beş, yedi atom sayısı. Amonyak N H üç, üç hidrojen bir azottan dolayı atom sayısı dört. Doğru cevabımız zaç yağıdır arkadaşlar. İkinci sorumuzda aşağıda bazı element atomlarının temel haldeki katman elektron dağılımı verilmiştir. Buna göre X ve Y elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Ee, X elementimiz bir ikinci periyot, ikinci periyot. Son katmandaki elektron sayısı A grubunu verecek. altı A grubunda bulunan bir A metaldir. Ee, Y elementimiz ise Y elementimiz ise bir, iki, üçüncü periyot, üçüncü periyot. Son katmandaki elektron sayısı grup numarasını verecek. Bir A grubunda bulunan bir e, metaldir. Alkali metaldir. X element periyodik sistemde iki A grubunda, iki A grubunda bulunur ifadesi yanlıştır. altı A grubunda bulunur. altı A grubu da on altıncı gruptur arkadaşlar. bir A grubu ise birinci gruptur U I P K'a göre. Y elementi periyodik sistemde ikinci periyotta yer alır. Y elementi üçüncü periyotta yer alır. X metal Y ametal olarak sınıflandırılır. X ametal Y metal olarak sınıflandırılır. X eksi iki Y artı bir iyonların yarıçapları eşittir. Yarıçaplarda eşitlik söz konusu değildir. Çünkü bunların proton sayıları farklı olduğu için elektronlara uygulayacakları çekim kuvvetleri farklı olacaktır. Bileşik oluştururken X elektron alma, Y elektron verme eğilimindedir. Ee, Y elementi son katmandaki bir tane elektronu dışarıya verir. Elektron verme eğilimindedir. X elementi de oktetini tamamlamak için dışarıdan iki elektron alır. Elektron alma eğilimindedir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda kalsiyum sülfür bileşiği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Ee, kalsiyum, sülfür, kalsiyum artı iki değerlikli, kükürt eksi iki değerlikli, kalsiyum iki A grubunda bulunan bir metal, kükürt ise bir altı A grubunda bulunan bir A metaldir. Metalle A metal arasında elektron alışverişi ile gerçekleşen bileşiklere iyonik bileşikler denir. Bileşiğimiz iyonik yapılı bir bileşiktir. Lewis elektron nokta yapısını yazarken kalsiyum atomunun değerlik elektron sayısı iki. Kalsiyumun elektronlarını katmanlarına dağıttığımız zaman şuraya dağıtayım. iki, sekiz, sekiz, iki. Değerlik elektron sayısı iki olduğu için iki nokta koyduk. Kükürt atomunun da değerlik elektron sayısı altı şeklindedir. Onun da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane noktası olacak. Kalsiyum atomu değerlik elektronun bir tanesini kükürde, diğerini de kükürde verecek. Kükürt oktetini tamamlayacak. Kalsiyum da oktetini tamamlamış olacak. iki elektronu verdi. Oktetini tamamladı. Bu da iki elektronu aldı. Bir tane kalsiyum, bir tane kükürde. Toplam iki tane elektron vermiş oldu. Kalsiyum değerlik elektronlarını tamamen kaybetti. Artı iki. Kükürt ise bir, iki, üç, dört, beş, altı değerlik elektronu vardı. iki de kalsiyumdan aldı. Eksi iki yüklendi. E şıkkı doğrudur arkadaşlar. Kovalent bağlıdır ifadesi yanlış. Oda sıcaklığında gaz halinde bütün iyonik yapılı bileşikler oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Adı kalsiyum sülfat yanlış. Kalsiyum sülfürdür. Suda çözünme denklemi su içerisinde iyonlarına ayrıştığı zaman kalsiyum artı iki kükürt eksi iki şeklinde iyonlarına ayrışır. Dördüncü sorumuzda yukarıda aynı ortamda bulunan A B C kaplarındaki saf suların buharlaşma hızları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Buharlaşma hızı yüzey, yüzey alanıyla sıcaklıkla doğru orantılı olarak değişmekte. Yüzey alanı arttıkça buharlaşma hızı artar, sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artar. O zaman C'nin buharlaşma hızı burada en fazla olacaktır. Hem sıcaklık fazla hem de yüzey alanı fazladır. A ile B'de ise B'de sıcaklık fazla, yüzey alanları aynı. B'de sıcaklık fazla, sıcaklık fazla olduğu için buharlaşma hızı da fazla olacaktır. Buharlaşma hızları arasındaki ilişki C B A şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuzda aşağıda yukarıdaki denkleme göre beş nokta dört gram alüminyum, on iki nokta sekiz gram kükürt elementleri tam verimle tepkimeye sokuyor, sokuluyor. Şurada tam verim ifadesi arkadaşlar maddelerden birisinin tamamen tükendiğini gösteriyor. O zaman biz alüminyum elementinin mol sayısını bulalım. Gram miktarı bölü atom ağırlığı yirmi yedi olarak verilmiş. Buradan sıfır virgül iki mol yapar. Ee, aynı şekilde kükürt elementinin mol sayısını bulalım. on iki nokta sekiz gram bölü otuz ikiden sıfır virgül dört mol yapar. Katsayılarını yazalım arkadaşlar. Şuradan sıfır virgül iki mol, şuradan sıfır virgül dört mol almışız. Katsayılardan hareketle e, sıfır virgül ikinin tamamı tükendiğini kabul ettiğimizde ikiye üç olduğu için buradan sıfır virgül üç mol reaksiyona girer. sıfır virgül üç mol reaksiyona girdiği için sıfır virgül bir mol artar. Kükürtten sıfır virgül bir mol arttı. Alüminyum sülfür bileşiğinden ise sıfır virgül bir mol oluştu arkadaşlar. Ortamda alüminyum sülfür ve kükürt bileşikleri mevcuttur. Kükürt elementleri mevcuttur. sıfır virgül bir mol kükürt artar ifadesi doğrudur. Sınırlayıcı bileşen reaksiyonda tamamen tükenen maddedir. Alüminyumdur ifadesi doğrudur. sıfır virgül bir mol oluştu. Mol sayısı eşittir. Gram miktarı bölü alüminyum sülfürün molekül ağırlığı yirmi yedi çarpı iki elli dört, otuz iki çarpı doksan altı yüz elli yapar arkadaşlar bu da. Buradan da gram miktarı eşittir on beş gram yapar. on beş gram alüminyum sülfür ne yapmış? Oluşmuş. Doğru cevabımız E şıkkıdır.
Altıncı sorumuzda aşağıda ayrımsal damıtma düzeninin damıtma balonunda bulunan saf X Y sıvıları karışımı ısıtılıyor. Sıvı toplama kabında ilk olarak X sıvısı toplandığına göre ilk olarak sıvı toplama kabında toplanan sıvının kaynama noktası küçük demektir arkadaşlar. Kaynama noktası küçük olan sıvı önce buharlaşır, daha sonra yoğunlaştırılarak sıvı halde toplama kabında toplanır. Önce X toplandığına göre kaynama noktalarını kıyaslayacak olursak Y'nin kaynama noktası X'ten daha büyüktür. Evet, X ve Y karışımı homojendir. Homojen sıvı sıvı karışımlarına ayırmada kullanılan yöntemdir ayrımsal damıtma yöntemi. Dolayısıyla bu karışım homojendir ifadesi doğrudur. X'in kaynama noktası Y'den büyüktür ifadesi yanlıştır. Önce X buharlaştı ve yoğunlaştı. Onun için kaynama noktası daha düşüktür. Karışımın ayrılmasında bileşenlerin yoğunluklarının farklı olmasından yararlanılmıştır. Karışımın ayrılmasında bileşenlerin yoğunluklarından yararlanılmamış, kaynama noktalarının farklı olmasından yararlanmıştır. Ayrımsal damıtma, ayrım, ayrımsal damıtmada ayrıştırma yöntemi sıvı sıvı homojen karışımların kaynama noktaları farkından yararlanılarak ayrılmasıdır. Doğru cevabımız yalnız bir A şıkkıdır. Yedinci sorumuzda günlük hayatta kullanılan su ısıtıcılarındaki kireçlenmeyi gidermek için maddelerinden hangileri kullanılabilir? Kireçlenme kalsiyum karbonat, magnezyum karbonattan kaynaklanır arkadaşlar. E, su içerisinde bulunan kalsiyum artı iki iyonları kalsiyum karbonat halinde, magnezyum artı iki iyonları da magnezyum karbonat halinde katı halde çökerler ve e, to, e, katı madde oluşumuna, kireçlenmeye neden olurlar. Yapısında karbonat iyonu içeren bu e, bileşikler tuz özelliği gösterse de bazik özelliktedirler. Onun için bunları ortamdan gidermek için ne yapmamız gerekir arkadaşlar? Asit kullanmamız gerekir. Limon suyu, sirke, asit, amonyak ise bazdır. bir ve iki doğru, üç yanlış olur arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.